Rüyada hamilelik görmek, yepyeni başlangıçların habercisi olabilir. Bu yeni bir iş, yeni bir proje veya hayatınızda önemli bir değişiklik olabilir. Aynı zamanda manevi olarak da bir dönüşüm geçiriyor olabilirsiniz. Tıpkı bir annenin karnındaki bebek gibi, sizin de içinizde yeni fikirler ve hayaller yeşeriyor olabilir. Bu rüya, size kendinize ve hayallerinize inanmanız için bir işaret olabilir. Umarım bu video, rüyalarınızın anlamını daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Unutmayın, rüyalar gizemli ve kişisel mesajlar içerir. Her rüya sizin için farklı anlamlar taşıyabilir. Önemli olan, kalbinizi dinlemek ve rüyalarınızın size ne anlatmak istediğini anlamaya çalışmak. Daha fazla rüya tabiri ve İslam'a dair bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.